Merhaba arkadaşlar, Klaket Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün vlog çekiyoruz, gece vlogu çekiyoruz. Ee, şimdi Ahmet'le buluşacağım ben. Halka üç filmine gideceğiz. Filme gitmişken de ee, hazır vlog çekelim dedik. Aslında ben bu filme gitmeyecektim. Birkaç kişinin yorumunu falan biliyorum. <laughs> Ahmet geliyor. Evet arkadaşlar, Ahmet'le buluştuk. Şimdi Halka filmine gidiyoruz. Ee, çarşıya doğru yol alıyoruz şu an. Ahmet, ne yapıyorsun arkadaş?
İyi vallahi da sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapalım işte. Vlog çekiyoruz, ilk vlogum şu an kanaldaki. Ee, Halka üçe gidiyoruz. <clears throat> Değil mi? Nasıl hissediyorsun?
Vallahi ikinize tedirginiz arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
İçimiz kan ağlıyor şu an.
Tabii. Öleceğiz, kalacağız. Ne yapacağız bilmiyorum. İşte çarşıya bir on dakika falan kaldı. Birazdan işte çarşıda oluruz. Öylesine. Ahmet'le bir vlog çekelim dedik kısa çarşıya gelmeden önce.
elli abonelik kanalı böyle.
Aynen. altmışa yaklaşıyor, bilmiyorum. elli beş altmış falan olmuştur da. Bakmıyorum iki gündür. Bunu e, cuma günü atacağım büyük ihtimalle. Öyle yani arkadaşlar. E, A V M'ye girince görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. A V M'ye geldik. İşte çıkıyoruz yukarıya. Burası da Burgaz'ın A V M'si.
Ufacık A V M.
Aynen. Ya olsun be, yeter, bu sinema var. Yemek yerleri var. Başka ne yapalım yani. İşte şimdi çıkıyoruz yukarı. A V M'ye geldik. Bu da çarşı. Merhaba arkadaşlar, e, biletimizi aldık. yirmi kırk beş seansına. Şu an saat e, onu çeyrek geçiyor, yaklaşık bir yarım saat var. Filme girince görüşürüz.
Temperatures on the ground sixty-eight degrees. On behalf of our cabin crew and us here on the flight deck, we'd like to thank you for flying.
Arkadaşlar filme girdik. Çıkınca görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, şu an e, ilk yarıdan çıktık. Nasıl geçiyor?
Vallahi kanka senaryosu falan güzel ya.
Güzel güzel, iyi ya, yani sardı beni film. Sıkılmadım şu an. Hani altyazılı daha güzel olmuş.
Aynen.
O dublaj olsaydı sesler falan karışırdı hani. Küfür ediyorsa falan yani sansürlerdi, başka şeyler söylerlerdi de. Yani güzel gidiyor şu an konu olarak, mantık bakımından yeni sahneler koymaları bence güzel olmuş. Hani eski filme göre bayağı ilerletmişler işi.
Yani ama hani ilk serilerle falan hiç alakası olmayan bir film.
Ne düşünüyorsun? Aynen, bazı yerlerde kulaklarımız tıkayıp izledik. <laughs> Ama olsun, ee, şu an işte gireceğiz birazdan ikinci yere. Görüşmek üzere. Arkadaşlar filmden çıktık, şimdi iniyoruz aşağı. Abi çok iyiydi ya. Beğendin mi abi?
Arkadaşlar vallahi sonu çok saçma bitti bence.
Aynen, baya yani saçma bitmedi de yani devamı gelecek gibi bitti. İzlersiniz. İşte biz de şimdi çıktık, eve gidiyoruz. Yani güzeldi bence, biraz da hani on dakikalık falan bir şey olarak bağlayabilirlerdi ama yani güzel bitti ama yani. Güzeldi, sardık, korktuk, gerildik, bayağı gerildik hem de. İyiydi ya. Şimdi evlere dağılacağız arkadaşlar. Görüşürüz.
Erikli sponsorluğunda. <laughs> Arkadaşlar e, mahalleye vardık. E, şimdi işte film hakkında konuşacağız.
Aynen.
Sence nasıldı film adaş?
Arkadaşlar vallahi çok hani gericiydi biraz ama hani korkunç değildi.
Aynen.
Çok jump scare vardı. Orada zaten sıçrıyorsun havaya bir kere.
Bayağı hem de. Ya dört beş yerde bayağı sıçradık.
Yani.
Ayrıca nasıl diyeyim, bayağı subliminal <laughs> mesajlar vardı. Hani kızla ilgili falan kasetlerle arası çıt bir şeyler geliyor gidiyor böyle cızırtılar.
Aynen.
Bayağı beynimize subliminal mesajlar yerleştirdiler yani.
Biraz öyle oldu.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim, bilmiyorum izleyenleriniz varsa ben sonunu söylemeyeceğim. Hani film devam edecek diyorsunuz. Film aniden bitti böyle. Hani dedik bence bunun hani devamı gelecek, büyük ihtimalle gelir bence. Hani Halkayı tekrar iki bin dört yılında çıktı galiba ikincisi film, ikinci filmi.
Hani şey, Türk yapımı Destere'yi <laughs> izleyen bilir.
<laughs> Tabii.
Sonu nasıl bittiğini. Hani aynı ona benzer bir şekilde bitti.
Ben hatırlamıyorum o filmi ya. İzledim, izledim de hatırlamıyorum.
Kanka şey be, sonu balıkçı olduğunu anlıyorlar ya katilin. <laughs> Sonra pompalıyla çeliyor.
Koy, koyunlarla falan dur. Ya ben filmi hani puanlamam gerekecek olursa ben filme on üzerinden yedi nokta beş falan veririm. Sen?
Ben de yedi falan veririm yani.
Aynen. Ahmet'in bir de izlediği ilk altyazılı film sinemada.
Sinemada yani, şeyde değil, <laughs> genelde değil.
<laughs> Gerçekte zaten normalde hani dizi izliyor musun altyazılı?
Normalde izledim yani. İçeride.
Al şu kamerayı.
İzlemiyorum.
Al şu kamerayı.
<laughs> İzlemiyorum, izlemiyorum.
<laughs> Ya ben zaten ya oğlum halkadan bahsediyoruz. Ben nerelere geliyorum muhabbetten ya.
Vallahi ya.
<laughs> Ama film sonu biz altyazılı izledik bu arada video. Dublaj yoktu zaten çoğu yerde, bilmiyorum dublaj izleyen var mı da. Film altyazılıydı. Bence altyazı izlemek daha güzeldi. Hani orijinal sesleriyle dinlememiz daha bir güzel oldu.
Ama kanka çok yazayım okuyacağım, film izleyeceğim. O da var şimdi.
Yani, yani fazla ne diyebilirim? Gidin yani, ben tavsiye ederim. Hani yorumlara falan bakarak aldanmayın. Hani bazıları yazıyor beğenmedim etmedim. Ama yani güzel bence, ben beğendim konu olarak. Bayağı gerildik. Hani bilmiyorum ne kadar, bir saat kırk dakika falan vardı çok rahat film.
Ama yani zaman nasıl geçtiğini hissettirmedi arkadaşlar.
Aynen. Aynen aynen. Aniden bir de ara oluyor böyle, tam heyecanlı sahnesi geliyor, ara oluyor falan. Aksiyonluydu. Hani komik anı yoktu yani. Ben dedim en azından hani bir iki espri koyarlar. Koymamışlar. Adamlar ciddiyet ve gerilim, korku. Yani insan hiçbir espri de koymaz mı yani bir filme? Arada bir gülmez miyiz? Bir gülümseme bile olmadı ya. Bir tebessüm bile olmadı ya.
Oğlum biz kendi aramızda yaptık yani espriyi.
<laughs> Aynen, biz bayağı muhabbet ettik orada.
Yani biz espriyi bulduk yani kendi aramızda.
Aynen. Aynen. Arkadaşlar eve geldim. Şimdi yukarı çıkıyorum. Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi eve geldim. Ahmet'i de bıraktım. Koşarak çıktım ya. Of, çok terledim. Bu da benim güzel astronotlu tablom. Neyse, ee, bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Görüşürüz.